Her yağışlı havalarda biraz daha fazla oldu. Suyun üstüne hepsini duvarlar taşıma.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Abi bir açılırsa.
Tamam.
Eyyübiye ilçemizde Eyüpkent mahallesindeyiz. Kış öncesi çalışmalarımız her sene olduğu gibi bu sene de başladı. Bundan bir müddet önce Su ve Kanalizasyon Şube Müdürlüğümüz ekiplerini tamamladı. Her bir logarın ve her bir yağmur suyu giderinin önüne elemanlarımız çalışma önünde elemanlarımız var. Bunlar buradan işte gördüğünüz gibi taştır, topraktır, diğer malzemeleri çıkarıyorlar. Efendim, yağmurlar başladığı zaman bu kanallarımızın her sene olduğu gibi güzelce çalışmasını sağlamak için böyle çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Burada arkadaşlarımız var. Görüyorsunuz ta kanalların, logarların içlerine kadar iniyorlar ve titizlikle temizliği yapıyorlar. Ben onlara da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Efendim, Urfa'mıza da hayırlı bir gelecek diliyorum. Ee, çalışmalarımız süratle devam ediyor. Bütün emeği geçen çalışanlarımıza burada huzurlarınızda bir defa daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Allah. Ben devam edeyim. Bırak beni bir ara gidelim. Kısmet bakalım. Devam edeceğiz. Biraz